Böyle yavaş yavaş.
Samanlıkta iğne aramak gibi. Oo, Zultanit mi bu?
Oha!
Bu Zultanit mi?
Ulan!
6000 dolar şu. Hadi bırak kamerayı bırak.
Getiriyor
Kahramanmaraş'ta taş kalmamış. Yürü yürü yüklen. Sömürmüşsünüz arkadaşlar. Bizim bagaja girer birer tane alaydınız. Şurada da büyük bir Zultanit var gibi.
Ne ballı adamsın arkadaş sen.
Herkese merhaba, ben Orkun. İnanılmaz bir videoyla karşınızdayız. Mustafa abiyle birlikteyiz. Daha önce biliyorsunuz Mustafa abiyle Kahramanmaraş'ta çok değerli taşlar çıkarmıştık abi. Yakut çıkardık, bir sürü taş çıkardık. Su var, su var. Yemin ederim su var, yemin. Sonrasında da bize inanılmaz yorumlar geldi. Sana da gelmiş zaten. O yüzden yeni bir video yapıyoruz. Ne madenlerimiz var bugün Mustafa abi?
Dünyada elmastan daha değerli olan, daha az olan ve sadece ülkemizde 2-3 yerde çıkmakta olan, namı diğer herkesin bildiği ismiyle Zultanit ama gerçek ismi Diaspor olan taşımızı bugün göstereceğiz sizlere. Sonra Osmanlı'da zümrüt yatakları var. Kapatılmış olan yatakların etrafında döküntüler var. Onları çekeceğiz. Çöl gülleri var ki çok büyük rezervi var. Opaller var. Opalleri göstereceğiz.
Arkadaşlar yüzlerce bin liralık taş çıkaracağız bugün. Bu taşların bazılarını alabiliyoruz, bazılarını alamıyoruz. Hepsini de sizlerle paylaşacağız. Bu taşları kimler alıyor, ne için kullanıyor, kaç para ediyor. Bizim memleket gerçekten maden bakımından inanılmaz zengin. Buradaki dağlarda da Mustafa abinin dediğine göre 30 milyar TL'lik çöl gülü bu yatakların içinde bulunuyor.
30 milyar dolarlık
Dolarmış. Burası nasıl bir yerse abi her yer taş.
bu bentonit kildir. Hani bu kozmetik sanayinde kullanılan.
İçinden galiba bir işlemden geçiyor değil mi bu?
Tabii.
Bunu böyle olduğu gibi sürebilir miyim ben?
Tabii. Sür, bak elin yumuşacık olacaktır.
Doğal kil maskesi. Beleş. Oldu mu lan? Sürebildim mi?
Çok iyi oldu ya.
Taşı maşı geçtim bak. Bunların hepsi kil. Buradan sadece kil çıkarıp satsak döndük köşeyi.
Şu gördüğünüz zon, oradan bir metrelik bir zon.
Şerit.
İşte bu şeritin içerisindekiler çölgülleri.
Bak şu şerit komple içi çöl gülü taşı var. Geldik, geldik. Ne var? Bu zultanit mi? Bak, zultanit taşı.
Şimdi bu çölgülü Zultanit.
Bu çöl gülü, bu zultanit.
Aynı renkte olanları da var.
Ayırt etmesi çok zor oluyor.
Tabii.
Bu arada zultaniti toplayamıyoruz arkadaşlar. Yasal olmadığı için biz bulduğumuz bütün zultanitleri aynen geriye atıyoruz. Şu an sadece göstermek için.
Şimdi sadece şu elinizdeki Zultanit'ten bahsediyorum. Bu yaklaşık bir 7-8 gramdır. Bu haliyle koleksiyonerlere verecek olursanız işlenmemiş haliyle ortalama 1500 lira civarında. Bu taş işlenir de belli bir marka altına gelir. Karatı en düşük 150 dolar.
1 gramın 5'te birini 150 dolara satıyoruz. Bu elimdeki 8 gram. 6000 dolar şu.
Dünyada sadece bizim ülkemizde çıkıyor. Sultanlar bunu kavuğunun üzerine ve saray erkanı bunu kavuğunun üzerine takarmış. Enerji ve şifasına inandıkları için talep var.
Yanınızda bir dağ varsa bir bakın bakalım, güzel taş varsa hocam gidin bir dükkan açın yani.
Şu elimizdeki taş dünyada sadece Türkiye'de çıkıyor.
Elmastan daha nadir, elmastan daha pahalı. Tabii biz bunu şimdi almayacağız.
At abi.
Doğasına bırakacağız.
Bu arada bizim önceki videodan sonra Kahramanmaraş'ta taş kalmamış. Sömürmüşsünüz arkadaşlar. Birer tane alaydınız.
Bakın bu arada burada çok fazla Zultanit'e benzer taşlar var bu yerde. Selenit.
Bak hocam şöyle zibil milyon tane var.
Bir taş. Çok benziyor.
Selenit para etmiyor mu?
Sen de kıpırda. Selenit bunun gibi para değil. Ufacık Zultanit'e 1000 lira verirken bunun belki 10 kilosuna 1000 lira vermeyecek. Şuradan aşağıya doğru inelim. Burası işte Selenit'in ve Zultanit'in, diasporun bir arada olduğu bir toprak. Şimdi
No, direkt giriyor muyuz buraya? Daha derinde mi olur, yüzeyde mi olur peki?
yüzeyde de olabilir, doğru derinde de olabilir. Yani şu şekilde kazacaksın. Normalde işte insanlar bunu hemen bulurlar sanıyor ama o kadar kolay olsaydı.
Biz o gün şanslıydık.
Bak şu şeyin olduğu yer Orkun. Bu selenit. Bakın şöyle bulmuşuz. Şuraya koyalım. Şöyle yavaş yavaş bu.
Tamam.
Şimdi aynı renk hemen hemen. Toz toprak olduğunda görmek öyle zor ki.
Dünyanın en keyifli işi ya. Samanlıkta iğne aramak gibi. Ama bulunca çok seviniyorsun. Çok güzel o yüzden.
Gel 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 gel.
Oldu mu? Ne oldu?
Gel gel gel. Al bakayım.
Zultanit mi?
Evet bu Zultanit. Oo. <laughs> Hadi be.
Aha, hadi bakalım. Abi ne kadar ediyor bu?
Bu haliyle 1500 lira abicim. Bu kesildiği zaman dağılmaz. Çok iyi bir kaliteye sahip. Şu taş işlenebilir bir taş. İşlendiği zaman ortalama iyi bir marka altında güzel bir takıya döndüğü zaman ortalama 25.000 TL gibi bir rakama satılır. Şuraya doğru yavaş yavaş bulduğumuz yer bura. Buralara doğru yavaş yavaş kazalım.
Ulan bildiğin Minecraft yapıyoruz şu an.
Aynen.
Aha abi şu ne? Oo, Sultanit mi bu?
Oha!
Bu Sultanit mi?
<laughs> Ulan bu ne?
Bu Sultanit mi?
Oha bu ne ya? Abi Zultanit tabii bak. Hocam gelsene yanıma lütfen.
Hocam bir dakika, büyük bir Zultanit bulduk.
Zultanit'le bu birbirine çok yakın bakın.
Arkadaşlar Zultanit bu, Selenit bu.
Normalde.
Zultanit çok para ediyor, Selenit az para ediyor. Ve bu güzel bir Zultanit'e benziyor abi.
Çok güzel. Ne yaparsanız yapın çizemezsiniz. Sertliği yüksek.
Bu ne kadar eder abi? Bu gramaj olarak büyük çünkü yani.
Abi bu çok para eder. Bu işlendikten sonra hiç yoksa 70-80 bin liralık bir Zultanit takı olabilir.
Ne?
Ama kırılmazsa iyi bir marka altına, ama bu haliyle de en kötü ihtimal bir 6-7 bin lirası.
Şu.
Bu bak bu yağmurlu ortaya açığa çıkmış ve tertemiz, görüyor musun? Tamam zaten şöyle aşağıya doğru yavaş yavaş yuvarlayalım. Kocaman bir parça yani.
Aha abi.
Abi ayağına düşürme.
Abi onu boş ver. Bir tane daha kocaman Zultanit buldum, sen ayağımı boş ver abi.
Kardeş sana yemeği vereyim ben de.
Abi o ne? Kocaman bir Zultanit daha. Abi kaç para ediyor?
Oo, abi bu dediklerimizi ikiye çarp işte. Şurada renk oyunlarını görebiliyor musun?
5 dakika oldu, 5 tane bulduk yine.
Şimdi Yusuf Hocam da bu işte çok iyidir. Kendisi akademisyendir, matematikçidir arkadaşım. Birlikte dağları sürekli gezeriz. Orada bir şey bulmuş yine.
Vallahi elinize attığınızda sizde bayağı bir şey çıkıyor ya. Yeni bulduğumuz Zultanit çölgülü. Bir tane daha çıktı.
Zultanit diye.
Bak bu da Selenit.
Buralarda birkaç tane kalıntı şey var, izi var. Heh, bir tane daha buldum burada. Burada somut döküntüler var.
Aha.
<laughs> Ya dök suyu.
Bak şunun güzelliğine bak.
Baksana şuraya.
Bak şimdi. Şimdi şunları atıyoruz. Bunlar selenit.
Selenit attım.
Bunların renkli. Bunlar kesin olarak zultanit.
Bakar mısınız şunların güzelliğine?
Ortalama elinde şu anda bir 35 bin liralık taş tutuyorsun.
35 dakikada 35 bin liralık taş çıkardık.
Ama bir de biz bunları alıp gidemiyoruz biliyorsunuz.
Evet, bunların hepsini atacağız tabii ki.
Bunları doğaya bırakacağız. Gel kardeşim, seni ben rezervin en yoğun yerine götüreceğim.
Biz yürüdük biraz, dağın diğer tarafına geldik. Yan dağdayız yani.
Şu gördüğünüz kuşak olduğu gibi çöl gülü. Erozyonla açılmış. Şimdi gel buradan çıkalım oraya kadar.
Bak şu sıra komple çöl gülü.
Enerji kaynağına gel sen gel.
Bunlar sağlam değil gibi.
Hiç sağlam değil. Sağlam yere basın, kaymayın.
Şuraya Mustafa abi.
O çöl gülü ama adı üstünde gül şeklinde olanları değerli. Yere düşmüş olan, bak oradakileri görüyor musun? Gül gibi.
Aa, bal peteği gibi böyle farklı şekillerde hepsi. Bak daha büyüğü, biraz daha küçüğü, biraz kozalağa benzeyeni.
Şurayı kazdıkça bu çıkacak işte, kaz.
Burada bir ton falan var herhalde. Abi bunlar ne kadar ediyor?
Elinizdeki ortalama, yani insanların alacağı fiyat 50 lira. Ama burada günlük onun gibi çok rahat.
1000 tane çıkartırsın herhalde yani.
Yalnız burada çok dikkat etmemiz gereken şey üst taraftan inecek taşlar. Kaygan toprağı ayak altından çıkartıp da sert zemini görmeden basarsan dibini görmediğin suya dalmaya benzer bu.
7-8 metre var buradan, patatesin düştüm yani. Bal peteğine benziyor ya. Şimdi şurada çok güzel bir çöl gülü var. Kocaman. Bunu böyle olduğu gibi tek parça çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü bir taşı ne kadar büyük çıkarırsanız fiyatı da o kadar yüksek oluyor. Ama aşağıya doğru da gidiyor. Bayağı büyük çıkacak.
Sen onu kazarken çıkan çöl gülleri oldukça güzel zaten. Bunların her biri gül formunda. İşte ismini veren şey bu. Üst köşeden bağlantısını kopartmaya çalış.
Sağ üst köşeden.
Şimdi açıyı genişlettin. Başta yapman gereken şeyi yaptın. Şimdi ne?
Ellerim tutmuyor. Kocaman bir bal peteği alacağız şu an.
Şimdi al kardeşim. Oh.
Bakar mısınız? Kocaman.
Çok güzel bir görüntüsü olacak bunların.
Suda bekletmemiz yeterli herhalde.
Yeterli, kendiliğinden çözülür.
Evet, Eskişehir'den yürüye yürüye <laughs> Ankara'ya geldik. Hayır, arabayla dağlardan 2,5 saat yol geldik. Üşenmedik arkadaşlar. Siz de emeğimizin karşılığını vermek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı, hatta YouTube'un yeni bir özelliği geldi. Aşağıda teşekkür butonu var. Teşekkür butonuyla da bizi destekleyebilirsiniz. Taşlarımız çok güzel. Mustafa abicim, burada zümrüdümüz var. Opalimiz var. Zümrüt yine çok değerli bir taş. Opal de değerli bir taş ama zümrüt daha değerli bir taş. Bak hemen bulduk yerde bir tane. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ne kadar ediyor abi mesela?
Bu haliyle, bu kalitede bir zümrüt aşağı yukarı 1500 lira eder işlenmemiş haliyle.
Çok iyi. Bir 1500 lira daha bulduk yerde. Düşürmüşler ya. <laughs> Zamanında düşürmüşler 1500-1500 böyle fıkışlar. Abi şurada kocaman bir kayamız var ama nedir o?
Bu gördüğünüz yaklaşık 5 ton civarında bir opal kayası.
5 ton.
O civarda var ve olduğu gibi kütle halinde.
Abi bunu alsak, buradan çıkarsak, götürsek bu ne kadar eder?
Burada şu var. Bunu aldık. Buraya oturacak şekilde bir koltuk yaptık diyelim. Çok zor bir şey değil bir işlem.
Tamam.
Enerjisine inanan insanlar şu taşa vereceği fiyat ortalama bir yaklaşık 400 bin 500 bin civarındadır. Yalnız bu büyüklükte bir opal bulmak da çok zor.
5 ton, 4'ünü ben taşıyayım, bir tonunu siz taşıyın. <laughs> Ben bunu sırtlarım. Ben 5 ton kaldırabileceğime inanıyorum. Abi sen benim sırtıma koy. Ben giderim bununla. Bunu götürelim abi, bırakmayalım bunu burada.
<laughs> Götüremem tutar.
Hadi bırak kamerayı, bırak. Yürü yürü yüklen. Bizim bagaja girer bu. Şimdi zümrütlerin kaynağına doğru gidiyoruz. Bol bol zümrüt. Bu sefer de elimizi açacağız, zümrüt bulacağız. Elimizi açacağız, zümrüt bulacağız hocam.
Bakın şu küçük zümrüt parçası. Çok küçük bakın. Bu gündüz ışığında bile çok.
Çok güzel ışığı geçiriyor.
İşte bu zümrüt, küçücük bir zümrüt parçasını görüyorsunuz. Ne kadar büyük olursa ışık geçirgenliği o kadar az olur. Yoğunluğu çoğalır çünkü. Şunda da üzerinde mikro kristal oluşmuş druzeler var. Yine bu da bu krizopras.
Daha mı değerli zümrüt?
Yok, bu değeri az ama bu bölgede var. Şimdi biz bir günde ne kadar taş toplayacağız ona bakacağız.
Anladım. Tabii.
Şimdi çıkalım madene. Evet, al sana bir zümrüt. Bak şimdi bulduğum bu zümrüt kalitesi görüyor musun? Çok iyi değil. Çünkü bu hem suyunu kaybetmiş. Rengi tam yeşil değil. Rengi kaydığı zaman içerisinde hareler o zaman değeri düşer.
Değeri düşüyor. Bunlar artık dandik geliyor bize. Biz milyon dolar etmeyeni almıyoruz.
Ne kadar kırmızıysa o kadar değerli. Şimdi burada Osmanlı'da işletilmiş ocak var. Zümrüt ocağı. Ona çıkıyoruz. Kaya içerisinde kocaman saplı bir zümrüt.
Aha. Şimdi ben bunu güzel güzel bozmadan kırmaya çalışayım.
Kenarından.
Oo, renge bakar mısın?
Hayırlı olsun kardeşim. Ortalama yaklaşık bir 3000 liralık bir parça daha buldunuz.
Hadi be. Asıl hocam ocakta olay.
Bu kalsedon druze. O elindeki parça ortalama 1500 lira. Ama bundaki olay şu üzerindeki sim dökülmüş gibi parlayan var ya, bu da oldukça değerlidir.
Parıltı. Çok güzelmiş ha. Ne kadar da eder bu?
Bu 1500 lira yapar. Toplayabilirsin.
Yani yanında bir tane güzel zümrüt vardı, ona bakmadık bile.
Yani.
<laughs>
Orkun şurada küçücük bir zümrüt var. Saf zümrüt.
Alıyorum.
Ama Orkun burada o kadar çok var ki etrafında bak. Dolu var ya. Artık zümrüte tekme atıyoruz ya.
<laughs> Abi bunları alayım mı?
<laughs> Al al al, bunların hepsi para.
Abi yukarıyı merak ediyorum çok ya. Yani burada böyleyse daha yukarıda ne çıkacak ya?
O kadar çok var ki. <laughs>
Çok çok var yani. Zümrüt, zümrüt, zümrüt. Şaka gibi. Ocağın girişi şurasıymış. Burası eski bir zümrüt ocağı. Bak burası kapısıymış. Burayı kapatmışlar.
Buradan çıkan posa dediğimiz o posa aşağıya doğru yuvarlanmış. Bu aslında işe yaramaz dedikleri taşlar. Kalitelileri orada yine.
İçeride hala.
Tabii kaliteli orada ama yine de biz bugün şu anda topladığımız taşlara bakacağız gün boyu.
Buralar.
Ne kadarlık bir taş toplamışız bakalım, hesaplayacağız. Her ilde ayrı bir güzellik, ayrı bir maden var. Ayrı bir yarı değerli ve değerli taş var. Kendisine özgü taşı var ve birçoğu dünyada olmayan taşlar.
Evet, hasılatlarımızı temizledik. Tazyikli suyla iyicene yıkadık hocam. Zümrütlerimiz var. Bunlar inanılmaz. Tabii ki çok fazla taş gördük bugün ama işte Zultanit taşını yasak olduğundan dolayı aldığımız geri bıraktık. Diğer taşları da alsaydık. Hocam ne olurdu bugünün hasılatı? Diğerlerini de katalım.
<laughs> Bıraktığımız zultanitler ortalama söyleyeyim en aşağı bir 40-50 bin lira civarında diyeyim. Çölgülü toplasaydık ortalama alıp gelseydik oradan rahat bir şekilde bir 25 bin 30 bin lira çölgülü getirecektik. Şurada bulunan çölgülleri aşağı yukarı bir 4-5 bin lira. Burada bulunan zümrütler hiç yoksa bir 40-50 bin liralık zümrüt var.
Biz totalde 150-200 bin liralık aslında.
Çok fazlasını da yapabiliriz ama bunun kesmesi, işlemesi, pazarını oluşturup satması, pazarını oluşturduktan sonra bu rakam çok yükseğe çıkabilir ama pazarını oluşturmadıktan sonra çok düşükte de kalabilir.
Yani bunları hem toplayacaksınız, hem işleyeceksiniz, hem de bir alıcı bulmanız lazım. Dekoratif taş satan yerler olabilir, takıcılar olabilir. Doğru alıcıyı bulduğunuz zaman çok daha yüksek değerlerden de satabiliyorsunuz. Mustafa abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Gerçekten çok keyifliydi. Yani ikinci videomuz oldu seninle. Biz bunu Mustafa abiyle de seri haline getirmek istiyoruz. Bir sonraki videoda şöyle bir fikrimiz var. Ondan da bahsedeyim, çalınmasın sonra. <laughs> İki YouTuber gelip Mustafa abiyle birlikte aynı anda taş toplamaya başlayacağız ve kim daha fazla toplayacak gibi bir yarışma yapacağız. Sonrasında Mustafa abiye geleceğiz ve değerlerini aslında bizim bit pazarı yarışmasındaki gibi bir format yapmak istiyoruz. Mustafa abiyi takip etmiyorsanız çok güzel taşları var. Çok güzel taş paylaşımları yapıyor. Onun hesaplarını da aşağı bırakıyoruz. Takip edebilirsiniz. Bizi de daha fazla bu seride video görmek istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Haydi see you'lar.
Kardeşim.
Haydi git.